Merhaba arkadaşlar, bugün etkinlik yapacağız. Beni takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Evet.
Şu anda ne arıyoruz? Toplarımız nerede top?
Burada.
Evet, Ali malzemeleri arkasına sakladığı için biz şu anda aramak zorunda kaldık.
Ama toplar olduğunu
Evet. Bugün ritim etkinliği yapacağız Ali ile.
Evet. Bir bakayım da yanlış yapmayayım.
Evet, başlıyoruz hadi.
Tamam.
Aynı anda.
Aa, tamam.
Oldu. Çünkü bak dolular.
Tamam, tamam.
Hadi. Aferin sana.
Yanlış yapacaktım.
<laughs> Yanlış yapabilirsin. Oldu.
Hiç kimse beni durduramaz.
Hadi. Hadi devam et. Sen devam etmiyorsun hadi.
Ha, tamam. Of, yine olmadı.
Evet.
<laughs> Beni nasıl durduruyordun? <laughs> Geliştim değil mi?
Evet. <laughs> Aferin sana.
<laughs> Öbürkünde zorlanacağım.
<laughs> Yan karıştırdım. Evet.
Tamam.
Devam et.
Yine karıştırdım ben.
Hadi. Şimdi aynı anda yapalım.
Tamam.
Dur. Baştan başlayalım. Aha, karıştırdım hadi.
<laughs> Önce böyle yapalım.
Tamam hadi bir daha. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. <laughs> Buraya es geçeceksin, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hiçbir şey yapmıyorsun hadi.
Tamam. Gel.
Sadece elini koyuyorsun böyle.
Tamam, tamam.
<laughs> Ali'yi biraz zorlaştırdığımız zaman neyse sadece böyle.
Aa, neyse. Ama öbürkünde yapamadım.
Tamam hadi. Aldım aldım. Çubuğu aldım.
Çok güzel bu.
Aynı anda gittik. Hızlı mı oluyor?
Evet. Devam et.
Beni zorlaşır. Ay.
<laughs> Evet, devam et.
Ha.
<laughs> Evet. Ali böyle karmaşık yaptığım zaman çok zorlanıyor.
Zorlanıyorum.
Ve zorlandığı zaman da benim çok hoşuma gidiyor. <laughs>
Üçlü yapmıyor muyum?
Tamam, sen devam et. Devam et. <laughs> Evet, evet doğru.
Yanlış yapıyorum ama yine yapmadım.
Devam et. Evet, çok güzel bir ritim oyunu. Biz oynarken çok mutlu oluyoruz. Hatta çok gülüyoruz.
Evet.
<laughs> Devam edelim. Dur. Şöyle. Buyurun. Aferin sana. İşte böyle evimizde çok güzel bir etkinlik hazırladık. Ali'nin videolarını beğeniyorsanız beğenmeyi kesinlikle unutmayın.
İyi Like.
Like ile beğeni aynı şey. İngilizcesi like demek Ali'ciğim.
Hı hı.
Ali her seferinde ama like demekten asla bıkmıyor.
Evet.
Sen devam et bir tane.
Tamam.
Evet, çok güzel bir oyun.
Çok eğlenceli.
Sürekli yapın bence.
Ben sana yapacağım sandım.
Hadi şimdi Ali bana yapıyor öyleyse. Devam edelim. Buyurun. Ali Bey.
Dur hadi.
Buradan mı Mati?
Bu kadar. Evet.
Evet.
Evet, tamam şimdi
Her zaman oyun kurucu ben olmak zorunda değilim. Biraz daha Ali kursun oyunlarını.
yapabilir misin?
Yaparım. <laughs>
Yanlış yaptım, bunu iki kere yaptım.
Yok, böyle vurdum bir kere bak, iki kere bak. Doğru yaptım.
Evet.
<laughs> Ali benim yanlış yapmamı istiyor içten içe.
Bunu toprağa koyalım. Bu etkinliğe geçelim anne.
Evet, bizim bir tane daha etkinliğimiz var sizin için. Tabaklarımızı şöyle toplayalım.
Bunu götürmüyoruz.
Evet.
Ben de eşyaları arkama saklamıştım.
Olmadı. Evet. Sen kuleyi yap, ben de bunu anlatayım.
Tamam.
Biz bir tane bardağın içine oyduk. Bir pet bardak bu. Dışına da böyle bir balonu kesip bantla yapıştırdık. Bunun içine top koyup böyle atabilirsiniz.
Hop fırlatıyorum.
Yani gidiyor, aynen fırlıyor.
Ben de alayım.
Ali şu anda kuleyi yapıyor.
Ben de biraz yardım edeyim.
Ali şu anda kuleyi bitirdi hatta. Hatta kule bitti mi? Bakalım, evet bitti.
Hayır, bitmedi.
Mis gibi. Üzerine bir tane kalmış. Onu da koyalım.
Biraz büyük mü yapsaydık?
Evet. Ali istersen gel bu taraftan at.
Tamam.
Ya da şöyle yapalım.
Ama gözükmek için bunu biraz geriye at.
Yok yok sen gel. Sen gel. Aynen sen bu tarafa gel Ali. Kuleyi o tarafa yapalım biz. Sen bu tarafa gel. Sen oradan kenara gel.
Buraya mı geleyim?
Benim yanıma gel.
Ana.
Evet. Senin kameranın göreceği bir şekilde dur. Evet. Devam edelim. Aa, ben kuleyi bozdum.
Bozmadım. İçine girdi.
Kuleyi bir tık daha büyük yapalım. Toplar dağıldı arkamdan.
Bakayım. Hepsini mi? Hayır. Masanın altına da gireyim.
Evet. Kulemiz de şu anda hazır.
Demir çok büyük. Ben ama atacağım.
Evet. Ali de tam buraya otursun.
Tamam, bir dakika.
Evet.
Ay, vuracağım.
Şu anda atışlar başlıyor. Ali. Ali. Evet. İlk atışımız başarısız.
3 tane puanım oldu.
Böyle çok eğersen eğer olmaz. Tut, tut sen, tut sen. Sıkmana gerek yok. Oo, çok yukarı gitti.
Tamam.
Evet işte bu. Vurduk ama devrilmedi. Bak çok eğiyorsun anneciğim.
Evet.
Çok eğme, eğme. Bak ben ne yapıyorum? Böyle tutuyorum.
Tamam. Vurma vurma.
Vuru ama sıkma bir tane.
Ödüm patladı.
Bakın şöyle yapıyoruz. Sıkma. Bak gördün mü?
Hı hı.
Nasıl açalım gördün mü? Bir tane.
Burayı da ben vurdum.
Evet, Ali yine düşürdü topu. Ali pratik yapa yapa bunu öğrendik.
Evet.
Biz videomuza burada son veriyoruz.
Bay bay, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ali'nin etkinliklerini beğeniyorsanız evet aferin sana.
Aa, vurdum.
Ben sana ne dedim, asla pes etme.
Bir kere daha vurayım.
Evet asla. Evet işte bu. Ali gördüğünüz gibi şu anda çok güzel açıldı.
Biraz daha vurayım.
Sürekli vuruyor. Kendinize dikkat edin.
Ha.
Bizi beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Like atmayı. Bye bye.